Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptığım, aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Arkadaşlar eğer Twitter kullanıyorsanız Twitter sayfamın linkini videomun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Twitter sayfamın büyük oranda iki videom arasında gelişmeler olması durumunda bu gelişmeleri size güncel olarak aktarabilmek adına kullanıyorum. Dolayısıyla takip ederseniz güncel kalmış, faydalanmış olursunuz arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra hemen rutinimize geçecek olursak kripto para piyasa değerimizin 322 milyar dolara gerilediğini görüyoruz. Dün 325 milyar dolarlar mertebesindeydik. Bu paranın hemen hemen 201.6 milyar dolarlık kısmının Bitcoin'de olduğunu görüyoruz. Onun da birazcık gerilediğini görüyoruz. Bitcoin dominansının ise dünle tamamen aynı olarak %62.5 seviyesinde seyrettiğini görüyoruz arkadaşlar. CoinMarketCap'e göre TradingView tablosunda da gösterecek olursam dünle aynı seviyelerde olduğunu görüyorsunuz. Burada konsolide olmaya devam ediyor bu tabloda. Şu anda desteklerimizin üstündeyiz. Yukarıda dirençlerimiz var. Bu alanda hareket sabit olmaya devam ettiği müddetçe altcoin fırsatları devam edebilir diye düşünüyorum ama riskli olduğunu düşündüğümü söyledim. Tekrardan bu konuyu detaylı bir şekilde anlatmayacağım. Dünkü videomda anlattım ne düşündüğümü arkadaşlar. Messari'de 10 tane en büyük borsanın 24 saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda dün hemen hemen 2.4 milyar dolarlar mertebesindeyken bugün 2.3 milyar dolarlar mertebesinde olduğumuzu görüyoruz. Dünden bugüne pek bir değişiklik olmadığını görüyoruz. Trade iştahı bizim referans alanımız olan 1 milyar doların üstünde, şu anda iyi bir seviyede ama tabii ki geçtiğimiz günlere göre 4 milyar dolarlara çıkmıştık. Düşük ama dünle aynı seviyelerde seyrediyor. Bunun tabii ki fiyatın sabit hareketleriyle doğrudan ilişkisi var arkadaşlar. Dün şu formasyondan, şu muhtemel formasyondan bahsetmiştik. Simetrik üçgen olarak anlatmıştık. Bu tip formasyonların genelde yukarı kırılma eğiliminde olduğunu söylemiştik. Önceki trendten dolayı arkadaşlar. Fiyat bir süre buna riayet etti ama fake out oldu, ortaya çıktı. Yani kırıldıktan sonra dikkat ederseniz şöyle bir yukarı yönlü hızlı bir hareket olmuştu ama bu tip kırılmalardaki temel prensip biliyorsunuz hacmi izliyoruz arkadaşlar. Hacimde ciddi yükselmeler olmadığı müddetçe şöyle genel perspektiften bakarsak bir kırılma hacmi değil bu. Kırılma hacimlerinde en azından şu alanın başlangıcındaki seviyenin üstünde veya o seviyelerde olmasını bekliyoruz hacmin. Dolayısıyla bir hacim artışı görmediğimiz için bunun bir fake out olduğunu bize düşündürmüştü. Nitekim de öyle oldu. Takip etmedi. Satışlarla beraber şu anda yine dünle aynı seviyelerde fiyatın 11.000 seviyelerde konsolide olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Bir özet geçmek gerekirse arkadaşlar, aşağıda 10.500 10.000 destek alanı ile yukarıda 11.700 12.000 direnç alanı arasında fiyat konsolide olmaya devam ediyor arkadaşlar. Bu alan önceden direnç olarak çalışmıştı. Özellikle şu Golden Pocket diye adlandırdığımız alan 10.300 ile 10.050 aralığı geçtiğimiz aylarda ciddi direnç olarak çalışmıştı. Diğer kırmızı alan ise 10.400 ile 10.500'e denk gelen alan ise Eylül ayından beri hiç üstünde günlük mum kapatamadığımız bir alanda arkadaşlar. Dolayısıyla bu alan çok kuvvetli bir dirençken kırıldığı için hacimli bir şekilde artık kuvvetli bir desteğe dönüştü. 10.500 10.000 seviyesi destek alanımız olacak. Yukarıdaki direnç alanımızda bir Fibonacci 0.786'ya denk gelen 11.720 seviyesiyle başlayan, bir önceki tepe noktasına denk gelen 10.000 12.000 şu alan 12.000 seviyesi aralığına denk geliyor. Aynı zamanda bu aralık, şu kırmızı alan ilk izleyeceğimiz direnç olacak arkadaşlar. Bu kırmızı alan aynı zamanda CME vadeliler tablosundaki Ağustos 2019'dan beri gelen gap'e denk geliyor. O da 11.795'e denk geliyor. Dolayısıyla bu alan 3 tane faktörden dolayı ilk izleyeceğimiz kuvvetli direnç alanı olacak. Aşağıda 10.500 10.000 ise kuvvetli destek alanı olacak. Burada kısa vadede her türlü hareket olabilir arkadaşlar. Burası biraz belirsizlik alanı, çok kestirebilmek mümkün değil. Ama bu hareketin şekline bakarsak yukarıyı önce bir deneyip aşağı doğru dönecek bir hareketi görme ihtimalimiz teknik açıdan biraz daha mümkün gibi gözüküyor. Öyle olur diye düşündüğümden söylemiyorum. Sadece teknik prensipler açısından yorumluyorum arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Aynı zamanda aylık tablodan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Aylık tabloda en son Haziran 2019'da yaptığımız tepe, tabii ki burada mumların kapanışını baz alıyorum. En son Haziran 2019'un mumu aylık bazda 10.760'ta kapanmıştı. Takip eden ayın kırmızı mumu da o seviyede açılmıştı, şu seviyede kapanmıştı. Eğer bu ayın mumu, ki yarın akşam saatlerinde gece yarısı kapanacak mumumuz, bu seviyelerde kapanabilirse, yani 10.760'ın üstünde kapanabilirse aylık mum, burada da Haziran seviyesine göre bir yükselen tepe yapacağız. Yani fiyat daha yukarı seviyeleri denedi ama kapanışları baz aldığımızda yükselen bir tepe yapacağız. O da oldukça olumlu bir gelişme olarak karşımıza çıkacak uzun vadeli analiz için arkadaşlar. Aynı zamanda şurada bu tabloya çizgi şeklinde, line şeklinde baktığımızda geçtiğimiz videolarımda bahsettiğim şu alan Hemen hemen bizim Nisan 2018'den beri bir istisna dışında kıramadığımız, sürekli direnç olarak çalışan bir alanda arkadaşlar. Bu line'lar sadece kapanışları baz aldığı için biraz daha özellikle büyük zaman dilimlerinde baktığımızda çok daha gerçekçi bir tablo önümüze koyuyor. Nitekim şu alan Haziran'da istisnası olmuştu bu Nisan'dan gelenin. Haziran ayındaki alanın hiç üstüne çıkamamıştık ama şu anda dikkat ederseniz üstündeyiz. Daha ay kapanmadı. Yarın eğer burada kapanabilirsek burada da bir yükselen tepe yapacağımız için bu da orta ve uzun vadede gerçekten iyi bir işaret olacaktır. Bitcoin'in yönü açısından arkadaşlar, genel trend açısından iyi bir işaret olacaktır. Tabii ki bunun olması önümüzdeki ay satışlar olmayacağı şeklinde yorumlanmamalı. Sadece genel trendde yukarı yönlü trendin kendini pekiştirdiğini gösteren işaretler olarak değerlendirilmesi gerekir arkadaşlar. Mike Novogratz, kendisinden defalarca bahsettim bu kanalda. Çünkü çok önemli bir Bitcoin boğası. Aynı zamanda milyarder de bir yatırımcı kendisi. Galaxy Digital'ın CEO'su aynı zamanda arkadaşlar. Şöyle diyor haberde, özellikle bu Amerikan ekonomisi temelli işte sürekli destek paketleri açıklanıyor biliyorsunuz. Sürekli para basılıyor. Bu trendin Bitcoin'i diğer piyasaları da desteklediği için Bitcoin'i de destekleyerek bu yıl bitmeden 20.000 seviyesine Bitcoin fiyatını çıkarabileceğini söylüyor. Yani Mike Novogratz'ın geçtiğimiz yıllardaki böyle uzun vadeli tahminleri net olarak pek tutmamıştı. Ama kendisi neticede rasyonel bir temele dayandırıyor. Çünkü bu iştahın, yani bu para basımının, bu finansal piyasalara olan iştahın özellikle perakende yatırımcıyı da teşvik edeceğini, bunun da bu motivasyonun da fiyatı yıl bitmeden 20.000 seviyesine çıkarabileceğini söyleyen bir teorisi var. Umarım haklı çıkar Mike Novogratz ama onu destekleyen bir verimiz daha var arkadaşlar. Aslına bakarsanız hali hazırda belki de perakende yatırımcının her geçen gün elinde tuttuğu miktarı arttırması ya da elinde tuttuğu miktarın değerini arttırması açısından bir Glassnode verisi var arkadaşlar. Bugünün tweet'i bu, çok güncel bir veri. Elinde 1 milyar dolardan daha fazla değerde Bitcoin tutan cüzdan sayısının 18.000 seviyesine çıktığını söylüyor bu son fiyat hareketleriyle. Yani insanların ellerinde tuttukları Bitcoin her geçen gün değerleniyor. Dolayısıyla bu rakamlara baktığımızda gerçekten hem kurumsal yatırımcının hem de perakende yatırımcının iştahını arttıran göstergeler olarak karşımıza çıkıyor. Mike Novogratz'ın Dayandırdığı sebeplerden biri de önemli sebep, biliyorsunuz arkadaşlar, biraz önce de söylediğim gibi küresel piyasalarla aynı şekilde hareket etmesi. Bitcoin'in küresel piyasalarla korelasyonumuz hala devam ediyor. Bunun aksi olduğunu söyleyen arkadaşlar görüyorum. Yani hem global ölçekte hem Türkiye'de olduğunu görüyorum. Ben matematiksel açıdan öyle bir iddianın çok gerçekçi olmadığını görüyorum arkadaşlar. Çünkü 2011'den gelen şu korelasyon tablosuna baktığımızda pozitif korelasyonun ekstrem seviyelerde, hiç çıkmadığı seviyelerde olduğunu burada görüyoruz. Bakarsanız çok ekstrem seviyelerde olduğunu görüyoruz. Sadece şu birkaç gündür ufak bir düşme eğilimi gösteriyor. Özellikle 25 Temmuz'dan beridir bir düşme eğilimi var. Bu doğru ama halen daha çok ekstrem seviyelerdeyiz. Halen daha 0.45 seviyelerindeyiz ki arkadaşlar bundan önceki peak noktasında sadece ve sadece 0.24 seviyesindeydik. Dolayısıyla buradan pay biçmek gerektiğini söylüyorum. Halen daha korelasyon matematik açıdan net bir şekilde devam ediyor. Bugünün büyük haberi arkadaşlar çok ses getirdi. İran biliyorsunuz madencilik konusundaki teşviklerle son zamanlarda öne çıkmıştı. Bu piyasada çok konuşulan bir ülke haline gelmişti. Halen daha borsalar konusunda regülasyonları tartışmalı bir ülke. Halen daha Bitcoin'e bakışı da aslına bakarsanız muallak bir ülke. Biraz kapalı bir ülke olduğu için çok ne düşündüklerini açıkçası bilmiyoruz ama bomba bir haber var arkadaşlar. İran elektrik santrallerinin artık Bitcoin madenciliği yapacağına dair bir kanun çıkartmış. Bakanlık bunu açıklamış arkadaşlar. Yani elektrik santralleri bakanlığa başvurup kendi santralleri içinde neredeyse yok maliyetiyle, çünkü madenciliğin en büyük maliyeti elektrik bildiğiniz gibi, neredeyse yok maliyetinde, çünkü İran'da bir enerji zengini bir ülke, yok maliyetine Bitcoin madenciliği yapabilecek doğrudan santraller yapıyor. Dikkat çekiyorum bunu arkadaşlar. Dolayısıyla santrallerin de kamuya ait olduğunu düşünürsek ne kadar büyük bir gücün bu alana yöneldiğini görmek açısından önemli olduğunu düşünüyorum. İran'ın çok doğru bir adım attığını da düşünüyorum bu anlamda arkadaşlar. Dünyanın en büyük yatırım firmalarından birisi olan Fidelity, ki kendisinden yine defalarca bahsetmiştik. Kendisi Bitcoin'e çok yatırım yapan yatırım firmalarından bir tanesi. Fidelity Digital Asset bölümünün başkanının açıklamasına göre şöyle demişler arkadaşlar. Bitcoin gerçekten artık bir değer saklama aracına dönüştü. Yeni yatırımcıları özellikle dijital nadirlikten dolayı, dijital olarak nadir olmasından dolayı, yani bir sınırlı varlık olmasından dolayı onların ilgisini çektiğini söylüyor. Açıkladıkları raporda arkadaşlar, raporda ilginç bir ifade var. Bir analoji kullanmışlar, yani bir benzetme kullanmışlar. Şöyle diyor Bitcoin'e bugün yatırım yapmak Facebook'a sadece 50 milyon kullanıcısının olduğu ve potansiyel bir büyüme gösteren bir şirket olduğu zamanda yatırım yapmaya benziyor. Facebook 50 milyon kullanıcısı varken yatırım yaptığınızda şu anda 2 milyar kullanıcısı olan bir deve dönüştü biliyorsunuz. Yani çok net bir şekilde böyle bir benzetmeyi böyle dev bir yatırım firmasının yapması gerçekten ne kadar inandıklarını, ne kadar Bitcoin'in önünün finansal değer anlamında açık olduklarını düşündüğünü göstermesi açısından çok önemli arkadaşlar. Yine herkesin konuştuğu bir şey var. Çok uzun yıllardır devam eden bir şey bu arkadaşlar. Bir ön yargı ben olduğunu düşünüyorum. Bende de bu ön yargı vardı ama birkaç tane rapor okuduk, böyle olmadığını ortaya koydu. Şöyle ki Tether'in 540 milyon dolar değerinde Tether basıldığını söylüyor. Bu Bitcoin rallisi esnasında Tether'den gelen bir açıklama var arkadaşlar. Bunu doğrudan borsalara yollamadıklarını, borsalar için direkt hali hazırda talep için yollamadıklarını, sadece envanter olarak tuttuklarını, talep olması durumunda borsalara göndereceklerine dair bir haber arkadaşlar. Bu en başta da söylediğim gibi genelde Tether'in para basması hep fiyat manipülasyonuna sebep olacak şeklinde piyasada bir beklenti yaratıyor. Öyle olmadığını dediğim gibi raporlar ortaya koydu. Dolayısıyla bu şeyin şu anda konuşulan bu temelli konuşulan dedikoduların yersiz olduğunu söylemek için bunu paylaşmak istedim. Bugün söylediklerimin sonuna geldim arkadaşlar. Eğer içeriğimi beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve mümkünse yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.